Söz dokundurmak konusunda oldukça maharetli olan Nef'î'nin kendisine kelp yani köpek diyen Tâhir Efendi'ye vermiş olduğu cevap oldukça manidar. Şimdi normalde Siham-ı Kaza'da Nef'î'nin üslubu çok daha serttir. Ya makam mertebe itibariyle kendisinden çekindiğinden veyahut yakını olduğundan çok ağır konuşmamış Nef'i Efendi. Cevabı olduğu gibi Tâhir Efendi'ye iade etmiş. Bakınız Şeyhülislam Yahya hakkında da benzer şekilde sözü kendisine iade etmekten öteye gitmeyen bir söylemi vardır Nef'î'nin. Şimdi burada kendisine kelp diyen, köpek diyen Tâhir Efendi'ye ne cevap vermiş Nef'i? Önce onu görelim. Daha sonra buradaki o söz dokundurmasının arka planına bir değinelim. Tâhir Efendi bana kelp demiş. İltifatı bu sözde zahirdir. Maliki benim mezhebim zira, itikadımca kelp tahirdir diyor. Tahir'in hem kelime anlamı itibariyle temiz hem de özel isim olması hasebiyle kendisine bir laf dokundurmasında bulunuyor şairimiz. Kelp köpek demek bu dörtlükte. İltifat günümüzdeki anlamı gönül alma, güzel söz söyleme, güzel sözle gönül okşama anlamlarına geliyor. Zahir açık belli meydanda demektir. Maliki İslam'ın dört büyük mezhebinden birisidir. Malikilik, Hanbelilik, değil mi? Hanefilik ve Şafiiliktir bunlar. İtikat, inanç, inanış, tahir, temiz, paktır kelime anlamı itibariyle. Bir de burada özel isim anlamı var tabii ki. Şimdi bakıldığı zaman şöyle bir şey söylüyor Nef'i Efendi. Tâhir Efendi bana köpek demiş. Bu sözüyle iltifat ettiği apaçık meydandadır. Çünkü benim mezhebim Malikiliktir ve inancıma göre köpek temizdir ya da köpek tahirdir. Tahir'in ta kendisidir demeye çalışıyor şair. İslam'ın çeşitli fırkalarında köpeğin temiz olup olmadığı, yani evde beslenip beslenmeyeceği, köpeğin bulunduğu mahallede namaz kılınıp kılınmayacağına dair tartışmalar mevcut. Nef'î'nin iddiasına göre Malikilik mezhebine göre köpek temiz bir hayvan. Dolayısıyla Tâhir Efendi'nin bana köpek demesinde bir mahsur yoktur diyor. Ama diğer yandan ne yapıyor? Köpek Tahir'in ta kendisidir anlamına gelebilecek bir ifade oluşturuyor. Dolayısıyla Tahir'in çok anlamlı bir şekilde kullanılması söz konusu. Buna tevriye ya da iham diyebiliriz. Buradaki tariz yani söz dokundurmanın arka planında yatan söz, daha doğrusu anlam sanatı tevriye ya da iham diyebileceğimiz sözcüğün çok anlamlılığına dayanan bir espridir. Dolayısıyla şair köpek demesinde bir mahsur yoktur. Aynı zamanda köpek Tahir'in ta kendisidir suretinde bir ifadeye erişerek sözü aynen Tâhir Efendi'ye iade etmiş.